Merhaba Siyah Mum. Ben Ahmet. otuz iki yaşındayım. Annem ve babamla birlikte yaşıyorum. Özel bir iş yerinde depo sorumlusu olarak çalışıyorum. Geçen yıl başımdan geçen olayı anlatmak istiyorum. Normalde monoton bir hayatım var. Tek hobim balık tutmak. Kendi olta takımlarımı büyük bir özenle kendim yaparım ve arkadaş grubumla balığa giderim. Beş kişilik bir arkadaş grubuyuz biz. Genelde deniz kıyısında balık tutarız. Nadiren tatlı su yani göl kenarına gideriz. Her zaman tuttuğumuz balıklarla övünürüz. Bu haftada balık için göl kenarına gitme kararı aldık. Çünkü hem balık hem mangal ikisi bir arada olacaktı. Yani göl kenarında sabahlamayı düşünüyorduk. Ben pek göl balığını sevmem. Benim için deniz kenarına gidip balık tutmak daha iyi olurdu. Ama arkadaşları kırmak istemediğimden göl kenarına gitme kararı aldık. Ben yine özenle takımlarımı, şamandıramı da hazırladım. Mangalı da aldıktan sonra Necmi ve Kerem'i de aldım. Sonra şehrin kenarında bulunan hemen yanı ormanlık göl kenarına gittik. Malzemeleri hazırlayıp biraz soluklandıktan sonra orada sabahlayacağımız için hava kararmadan ateş için odun toplamamız gerekiyordu. İş bölümünde bu da bana kaldı. Ben de ormanlık alana ilerledim. Bu arada Necmi ve Kerem oltaları ve takımları ayarlıyorlardı. Ben şunu da alayım, bu iyi yanar diye ormanın bayağı içlerine doğru gitmiştim. Hava alacakaranlık olmuştu. Yerdeki dal parçalarını zor görmemden anladım ki hava kararıyordu. Zaman nasıl geçti anlamadım. Hemen hızlı adımlarla geri dönüyordum ki arkamdan bebek ağlama sesi geldi. Ben korktum biraz. Ama aklım kaldı. Ya gerçekten bebekse diye. Kedi gibi bir şey olabileceğini düşündüm. Adımlarımı sıkılaştırdım. Ama ses bir türlü uzaklaşmıyor, aksine yakınlaşıyor gibiydi. Ben daha hızlı yürümeye başladım. Ormanın bitişini görünce bir rahatlama geldi içime. Bu sefer etrafımdan gülme sesleri gelmeye başladı. Arkama bakmaya cesaret edemedim. Ama dizlerim zangır zangır titriyordu. Az kalmıştı. Çıkıyordum ormandan. Bu sefer de yumuşak, tatlı bir kadın sesi geldi. Gel, yardım et diye seslendi.
Aman Allah'ım, bu ne böyle? Koşturarak oltaların olduğu yere gittim. Beni o halde gören Necmi ve Kerem, hayırdır, iyi misin dediler. Ben de bir hayvan vardı sanırım, sesler duydum dedim. Detaylıca anlatmadım onlara. Kerem, tilki falandır dedi. Ben gelene kadar onlar küçük bir ateş yakmışlardı. İki de balık tutmuşlar. Ben de oltanın başına geçtim. Yem taktım, attım. Unutmaya çalışıyordum olanları. Ama hep gözüm ormana kayıyordu. Şimdi oyun bozan gibi hadi gidelim de diyemedim. Vakit iyice geç olmuştu. Hava iyice kararmıştı. Allah'tan ay dolunaydı. Etrafı aydınlatıyordu. Bir de göle düşen yansıması çok güzeldi. Kerem alkol de almıştı. Ben içmezdim ama ikisi içerdi. Bunlar içiyor, hem konuşuyoruz. Ben oltaya konsantre olmuştum. O anda inceden bir fısıltı gibi Ahmet diye beni çağıran bir ses duydum. Bizimkilere baktım. Onlar duymamıştı. Kerem hem içiyor hem köyünü anlatıyordu. Köylerindeki göl gibiymiş burası. Ama orada bir de değirmen varmış. Kerem anlatırken meraklı olduğundan değirmenden cinli korku hikayelerine geçti. Ben hemen Kerem anlatma burada dedim. O da benimle dalga geçerek korktun mu? Korkma ya, ne olacak ki dedi. Hafiften çakır keyfi olmuştu zaten. Ne desem Necmi'ye anlatacaktı o hikayeleri. O da zaten can kulağıyla dinliyordu anlattığı hikayeleri. İyice canım sıkılmıştı. O anda ayak sesleri duydum. Orman tarafından geliyordu. Yaprakların hışırtı sesi. Bu sefer sesleri Necmi ve Kerem de duymuştu. Necmi, avcı veya köylülerden birileridir dedi. Ormana dikkat kesildim ben. Ormanın içinden gelen üç kişi gördüm. Bize doğru geliyorlardı. İkisi iri yapılı, diğeri kısa boylu ve çelimsizdi. Yanımıza gelip, hayırdır gençler, ne yapıyorsunuz dediler. Ben cevap veremedim. Nedendir bilinmez ama tutuldum sanki. Kerem, balık tutuyoruz dedi. Kısa boylu olan adam, aman dikkat edin, buralar pek tenhadır.
Dedi. Necmi, siz ne yapıyorsunuz? Bu yakınlardan mısınız? Yine o kısa boylu olan adam, evet, yakında oturuyoruz. Siz fazla etrafta dolaşmayın. Buraları bilmezsiniz. İti, uğursuzu çıkar karşınıza dedi. Sonra rastgele deyip dönüp gittiler. Ben, ne garip tipler değil mi? Adamlar robot gibiydi dedim. Necmi de bana, ne pimpirikli adamsın ya, boş ver onları dedi. Adamların gittiği yöne baktım. Adamlar yoktu. Sanki uçmuşlardı. Halbuki bizim yanımızdan ormana kadar olan mesafeyi bu kadar hızlı gitmeleri mümkün değildi. Bizimkilere, adamlar kaybolmuş, bakın dedim. Kerem, ormana gitmişlerdir Ahmet, sen de korkutma bizi dedi. Necmi, hikayelerden korktun ya, kuruntu yapıyorsun diye benle dalga geçti. Ama ben emindim. Adamlar kayboldu. Burada olanlar hayra alamet değildi. Dalga geçmelerini umursamadan, bence gidelim artık beyler, sabahı beklemeyelim dedim. Kerem ve Necmi, kalalım, oyun bozanlık yapma diye beni ikna etmeye çalıştılar. Ormanda duyduğum sesleri ve beni çağıran sesi onlara anlattım. Kerem biraz tedirgin oldu ama Necmi hiç umursamadı. İkisi de çakır keyif olmuştu zaten. Ben ikna etmeye çalışıyordum. Kerem biraz korktu sanırım. Necmi'ye baktı. Gitsek mi dedi. Necmi, hiçbir şey yok. Niye korkuyorsunuz? Şimdi ben ormana gidip geleyim, siz de görün. Hiçbir şey olmayacak diyerek o da bizi ikna etmeye çalışıyordu. Ama ben bu riski göze alamazdım. Bana göre bu durumda birbirimizden ayrılmak çok büyük bir hata olurdu. Necmi ayağa kalktı. Alkolün de etkisiyle bir sendeledi. İnadı tutmuştu. Ormana gidip gelecekti. Önüne geçtim. Tamam tamam gitmeyelim otur dedim. Onu oturtmak zor olmuştu. Bir süre kimse konuşmadı. Ateşin yanında oturuyorduk. Oltalarda da bir hareket yoktu. Benim canım iyice sıkılmıştı. Kafam dağılsın diye oltadaki yemi değiştirmek için oltayı çekmeye başladım. Hem bizimkiler de oltayla uğraşırsa biraz açılırlar diye. Ben oltayı çekerken Necmi ve Kerem arkamda kalmışlardı. Onlara seslendim. Siz de bir çekin oltaları, yemi değiştirelim dedim. Ama hiç cevap gelmedi. Oltayı tamamen sudan çıkardım. Yere bıraktım. Arkamı döndüm. Arkamda kimse yoktu. Ben tek başıma kalmıştım. Bir anda ter bastı ve bir üşüme geldi. İki ya da üç dakika öylece dondum kaldım.
Oturdukları yerler bomboştu. Biraz kendime geldim. Kafamı toparladım. Kerem ve Necmi'nin oltaları, çantaları da yoktu. Hiçbir eşyaları yoktu. Bulunduğum yerde korkumdan etrafa onların adını bile bağıramadım. Hemen aradım Kerem'i. Uzun uzun çaldıktan sonra açtı telefonu. Uykulu geliyordu sesi. Hayırdır, bu saatte ne oldu dedi. Ben onun ne söylediğini bile dinlemeden, "Neredesiniz oğlum, böyle şaka olmaz" dedim. Kerem bana, "İyi misin oğlum sen? Neredesin? Ben evdeyim. Sen uyandırdın beni" dedi. O anda dizlerim tutmaz oldu. Bu sefer telefonun diğer ucundaki Kerem'in sesi endişeli geliyordu. "Neredesin? Söylesene" diyordu. Ama ben konuşamıyordum. O anda bu ıssız yerde tek başıma olduğum için Allah'ım bu bir rüya olsun keşke diyordum. Karşıdan gelen Kerem'in sesi boğuklaşmaya başlamıştı. Sanki böğürüyormuş gibi. Telefon kesildi o an. Ben hemen fırladım arabaya. Hiçbir şey düşünmüyor, sadece buradan bir an önce gitmek istiyordum. Olta ve diğer eşyalarımı bırakarak bindim arabaya. Araba üçüncü denememde çalıştı. Yola çıkmak için geri gitmem gerekiyordu. İlk yaptığım kapıları kilitlemek oldu. Ama arka cam açıktı. Otomatik olmadığından kapatamadım. Araba çalışınca arabaya vurulmaya başlandı. Sanki birileri elleriyle arabanın kaportasına vuruyordu. Benim korkum ikiye katlanmıştı. Ayağım debriyajdan kaydı ve arabayı stop etti. Açık camdan bir el uzandı ve kapı kilidini açtı. Aynı anda benim kapım da açıldı. Bir şey beni sertçe tuttu ve yere fırlattı. Bana vurmaya başladılar. Yüzüme çok sert bir şekilde vurulmaya başlandı. Bir yandan da çekiyorlardı. Ateşin yanına doğru. Kulağım çınlamaya başladı. Derinden gelen zayıf bir ses duyuyordum. Konuşma gibi. Yok yok, bu ses konuşma değil. Bu ayin gibiydi. Yüzüm bir anda ıslandı ve ses daha da şiddetlendi. Bu söylenenler hiç yabancı gelmiyordu bana. Gözlerim kapalıydı. Gözlerimi yavaşça açtım. Kerem ve Necmi başımda, Kerem ellerimi tutmuş, Necmi dizini göğsüme dayamış, beni tutuyorlardı. O duyduğum ses, Kerem'in okuduğu dualardı. Necmi yüzüme su döküyordu. Beni sakinleştirmeye çalışıyorlardı. Kerem habire dua okuyordu. Onun dua okuması beni sakinleştirmişti. Oturdum olduğum yere ve ne oldu bana böyle dedim.
Bana oltanı sudan çıkardın. Ondan sonra bir süre boş boş baktın etrafa. Kendi kendine konuştun. Ardından arabaya koştun. Seni durdurmaya çalıştık. Ama bizi ne duydun ne gördün. Arka cam açık olmasa kapıyı da açamazdık. Ne olurdu Allah bilir dedi Kerem. Ben de onları görmediğimi, telefon konuşmasını anlattım. Kerem alkollü olmasına rağmen hala dua okumaya devam ediyordu. Necmi, hadi gidelim dedi. Hızlıca eşyaları gelişigüzel bagaja tıktık. Birbirimizden ayrılmadan neredeyse el ele tutuşarak arabaya bindik. Kerem peş peşe Ayetel Kürsi, Nas, Felak surelerini okuyordu. Arabayı yola çıkardım. Dikkatli sürmeye çalışarak titreyen ellerimle direksiyonu tutuyordum. Bir anda ileride bir kalabalık gördüm. Yoldan karşıdan karşıya geçiyorlardı. Yanımda oturan Necmi'ye baktım. O da görüyordu. Hemen kapıları kilitledim ve yavaşladım. Ama durmaya niyetim yoktu. Yaklaştıkça kalabalığın önünde iki davulcu, zurnacı ve tef çalanlar olduğunu gördüm. Bu da ne dedim. Kerem'in gözleri açılmıştı. Bunlar düğün yapıyorlar. Cin düğünü bu dedi. Necmi de başladı dua etmeye. O anda kalabalığın içinden kısa boylu, çelimsiz çirkin biri öne çıktı ve kalabalığı yolu açacak şekilde ayırdı. Bizim geçmemizi işaret etti. Bu kişi gece yanımıza gelen üç kişiden biriydi. Yanlarından geçerken hepsi bize dönüp baktı. Kısa boylu olan adam veya cin bize bakarak gülüyordu. Kerem ve Necmi gözlerini kapatmış, kekeleyerek dua okumaya çalışıyorlardı. Birden radyonun sesiyle irkildim. Radyo kendiliğinden açılmış, sanki yanında cep telefonu frekans ararmış gibi ses çıkarıyordu. O korku ile gaza bastım. Saat dört buçuk gibi Kerem'in evine ulaşmıştık. O gece Kerem'de kalmaya, ayrılmamaya karar verdik. Hepimiz de yaşadığımız o şok ile bir süre uyuyamadık. Sabah ezanından sonra sızmışız. Uyandıktan sonra Kerem'in bulduğu bir hocaya gittik.
Orada iki ayrı kabileye denk geldiğimizi, kabilelerden birinin bize zarar vermek istediğini, diğerinin ise tarafsız kaldığını söyledi. Şu an için herhangi bir koruma muskasına gerek olmadığını söyledi. Sadece bol bol dua okumamızı tembih etti. Ve o günden sonra uzun bir süre tenha yerlere hiç gidemedik. Hele göl kenarlarına asla. Alkollü bile olsa dua okununca duanın gücünün ne kadar etkili olduğunu görmüş oldum böylece.